Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu dersimizde kesirler konusunu işleyeceğiz. Şimdi bu gördüğümüz bir pizza. Bu pizza tam bir pizza. Yani bu tek parça. Bu tek parça olduğu zaman bunu nasıl göstereceğiz biliyor musunuz? Şöyle bir kesir çizgisi çizeceğiz ve bu bir parça olduğu için buraya bir yazacağız. Yani parça sayısı demek bu. Diyelim ki bu pizzanın bir parçasını yedim. E bu zaten bir parça. Hepsini yedim. O zaman yediğim parçayı da yukarıya yazacağım. Buraya da bir yazdım. Bu da yediğim parça. Burada toplamda bir tane pizza var. Yani bir parça var. Toplam parça sayısını aşağıya yazıyorum. Bu bir tam pizza. Bir tane parçaysa bu tam pizza demek. Buna tam diyoruz. Bu yukarıdaki bir de benim yediğim parça. Zaten tamamı bir parça. Ben de bir parça yedim. Yani hepsini yedim. O zaman pizzanın tamamını yedim. Buna tam diyoruz. Bu gördüğümüz pizza dört parça ayrılmış. Bakın bir parça, ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü parça. Bunu da kesirle gösterelim. Bakın çizgimizi çizdik. Bu kaç parçaymış? Onun parça sayısını buraya yazalım. dört parça olduğu için dört yazdım. Ben bunun yarısını yemek istiyorum. Şu parçayı bir de şu parçayı yemek istiyorum. İki parça yersem bu bir yarım eder. Pizzanın yarısını yemiş olurum. Yediğim parçaları da götürüp buraya yazıyorum. Bir, iki parça. İki parça da burada varmış. Bunlar benim yediklerim. Bu dört parça ise pizzanın tamamı. İşte böyle olduğu zaman buna pizzanın ya da bir parçanın yarısı diyoruz. Burası yarısı. Dört parçanın iki parçası. Yani yarısı eder. Çünkü dört parçanın iki parçasını yersem bakın yarısını yemiş oldum. Bu tarafını yedim. Bu tarafı da kaldı. Yarısını yedim. Yarısını göstermek için şöyle bir şey yapıyoruz. Yukarıdaki aşağıdakinin yarısı olmalı. Şimdi bu bunun yarısı. Buna yarım diyoruz. Yarım kesirlerde buna artık bir kesir diyebiliriz. Yarım kesirlerde her zaman yukarıdaki sayı aşağıdaki sayının yarısı olmalı.
Şimdi bu pizzanın biraz daha az bir kısmını yiyeceğim. Sayalım, pizzamız kaç parça? Bakın bir, iki, üç, dört parça. Hemen pizzanın bütün parçalarının sayısını aşağı kısma yazıyoruz. dört parça pizza var. Ben ise şu kadarını yemek istiyorum. Bunu ayırdım. Bunu yedim. Yediğim kısmını da yukarıya yazıyorum. Yediğim kısım bir parça. Hemen bir parçayı da yukarıya yazıyorum. Bu da bir parça. Şimdi bunun ne kadarlık kısmını yedim acaba? Dörtte birini yedim, yani çeyreğini yedim. Bu aslında bir çeyrektir. Bu çeyrekse o zaman burası da bir çeyrek eder. Buna çeyrek kesir deriz artık. Çeyrek kesir. Çeyrek olabilmesi için de aşağıdaki sayının yukarıdaki sayının dört katı olması gerekiyor. Bu bunun dört katıysa buna çeyrek diyoruz. Mesela bir çeyrek örneği daha yazalım. Hemen şuraya bir çeyrek yapalım. Çeyreğimizde ne olacaktı? Aşağıdaki yukarıdakinin dört katı olacaktı. Diyelim ki yukarıdaki iki. Aşağıdakinin kaç olması gerekiyor? Bunun dört katı olacak değil mi? ikinin dört katı yani iki kere dört sekizdir. Gördünüz mü? Bu da bir çeyrek, bu da bir çeyrek. Önemli olan aşağıdaki sayının yukarıdaki sayının dört katı olması. dört katı olduğu zaman buna çeyrek diyoruz. Buraya bir pasta çizelim. Şu pastamızı dörde böldük. Bunun bir payını size vermek istiyorum. Şimdi bütün parçaları yazalım. Bütün parçaların sayısı dört. dördü aşağıya yazıyoruz. Size vermek istediğim parça ise bir tane. O bir parçayı da yukarıya yazıyoruz. Şimdi bunların bir de isimleri var. Mesela bu dördün yani aşağıdaki sayının ismi payda. Bunu gördüğümüz zaman artık buna payda diyeceğiz. Şurada da bir çizgi var, görüyor musunuz? Bunun da bir ismi var. Bunun ismi kesir çizgisi. Kesir çizgisi. Artık buna kesir çizgisi diyeceğiz. Bir de şurada bir sayı daha var. Buna da pay diyeceğiz. Bunun ismi pay. Bu pay, burası kesir çizgisi. Bunun da adı payda. Bunları unutmamalıyız.
Şurayı paylaştım. Sizin payınıza ne düştü? Sizin payınıza bir düştü. Bakın bunun adı üzerinde. Pay. Bunun da hepsi payda. Bir örnek daha yapayım. bir bölü üç. Burada benim üç parça pastam var. Bir parçasını size verdim. Şimdi bunların isimlerini yazalım. Bunun ismi neydi? Aşağıdakinin ismi payda. Buna her zaman payda diyeceğiz. Buna da her zaman pay diyeceğiz. Çünkü bunu pay ettim. Buna da kesir çizgisi diyeceğiz. Kesir çizgisi. Bütün kesirlerde bunların ismi hep böyledir. Burada dört tane kare var. Ben bu dört tane kareden ikisini boyadım. Bu boyalı kareleri ne şekilde gösteririz acaba? Bunlardan kaç tanesini boyadık? Hemen kesir çizgimizi çizelim. Kaç tane var? Bakın bir, iki, üç, dört tane kare var. Bütün karelerin sayısını aşağıya yazdım. Şimdi de boyadıklarımı yukarıya yazacağım. Yani seçtiklerimi, seçilenleri yukarıya yazacağız. Bunu da buraya yazdım. Bunları okuyalım şimdi. iki bölü dört. Başka bir şekilde de okuyabiliriz. dörtte iki. Bakın dörtte ikisini boyadım. dörtte ikisini boyadım. dörtte ikisini boyadım. Bir başka örnek yapalım. Bu örnekte de altı tane karem var. Hemen yazıyorum. Kaç tane karem vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Hemen kaç tane olduğunu aşağıya yazıyoruz. Paydayı yazıyoruz. Şimdi kaç tanesini boyadım? Onları da yukarı yazacağız. bir, iki tanesini boyadım. Onları da pay kısmına yazıyoruz. Burası pay, burası payda. Bunları artık unutmazsınız. Burada da dokuz karelik bir tane şeklimiz var. Kaç kareymiş? dokuz değil mi? Hemen aşağı kısma bütün karelerin sayısını yazdım. Peki kaç tane boyamışız? bir, iki, üç, dört, beş tanesini boyadık. Boyadıklarımızı da yukarıya yazıyoruz. beş tane boyalı. dokuzda beş tanesini boyadık. dokuzda beş. Bu bu şekilde okunur. Ya da beş bölü dokuz diye de okunabilir.
Şimdi bu dikdörtgenlerimizi inceleyelim. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane var. on ikiyi hemen aşağıya yazdık. Peki kaç tanesini boyamışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane boyadık. Boyadıklarımızı da yukarıya yazıyoruz. on ikide sekiz tanesini boyadık. Şimdi yine pizzamızı inceleyelim. Kaç tane parçamız var? Sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça pizzamız var. Peki kaç parçasını kopardım yemek için? Bir parçasını kopardım, onu yiyeceğim. O zaman yukarıya da bir yazıyoruz. Çünkü sekizden birini seçtim. sekizden birini seçtim. Şimdi birim kesir diye bir şey var. Birim kesir ne demek acaba? Birim kesir bütünün bir parçasını gösteren kesirdir. Burası bütün pizza, burası da bir parçasını gösteriyor değil mi? Bir parça. Bütünün bir parçasını gösteren kesire birim kesir diyoruz. Bu kesirin adı birim kesir. Bütünün bir birimini gösteriyor çünkü. Eğer iki parça alsaydık, buraya iki yazsaydık ona birim kesir diyemezdik. Birim kesir diyebilmemiz için pay kısmının, burası pay. Pay kısmının her zaman bir olması gerekiyor. Şimdi de bu pizzanın birim kesirini bulalım. Yani bir parçasını bulalım. Bir parçasına bir diyemeyiz değil mi? Kaç tane parçadan bir tane acaba? Onu bulmamız gerekiyor. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane parça var. O zaman altıyı aşağıya yazdık. Kaç parça seçmişiz? Bir tane parça seçmişiz. O biri de yukarıya yazacağız. bir. altıda bir tane seçtim. Bu kesrin birim kesiri bir bölü altıdır. Buna birim kesir deriz. Şimdi de karelerimizin birim kesrini bulalım. Sayalım önce kaç tane olduğunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane karemiz var. Hemen paydaya dokuz yazdık. Peki kaç parçasını seçmişiz? Bakın sadece bir parçasını seçmişiz. O zaman bir pay kısmına gelir. Bu kesrimizin de birim kesri bir bölü dokuzdur. Ya da dokuzda birdir. Birim kesir olması için biliyorsunuz ki pay kısmı her zaman bir olmalı.
Mehmet on metre uzunluğundaki teli on eşit parçaya böldü. Telin eş parçalarından dört tanesini kullandı. Şimdi bunu şekille ve sayı doğrusuyla gösterelim. Mehmet bu telin bakın uzun ve on metre uzunluğunda. on metre uzunluğundaki telin dört parçasını seçmiş. bir, iki, üç, dört tanesini almış, kesmiş. Biz de onu burada gösterelim. on parçanın bir, iki, üç, dört parçasını kesmiş. Bunu şimdi kullanmış olduk. Toplamımız kaç parçaydı? on parça değil mi? O zaman aşağıya on yazıyoruz. Peki kaç parçasını kullandı? Onu da yukarı yazacağız. bir, iki, üç, dört parçasını kullanmış. Onu da buraya yazdık. Şimdi de bunu sayı doğrusunda gösterelim. Sayı doğrusu şöyle bir şey. Sıfırdan başlıyoruz. Burada on parça tel olduğu için biz de on parçalık tel yapalım. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on parçalık telin dört tanesini kullanmış. Yani dört parçaya gelen yeri işaretleyeceğiz. Nereleri kullanmış? Bir parça, ikinci parça, üçüncü parça ve dördüncü parçaya kadar gelmiş. Buraya kadar gelmiş. Bu kısmı kullanmış. Burası ne kadar demek acaba? Burası şöyle demek değil mi? on parçadan dört tanesi demek. Ve bunu dört bölü on olarak gösteririz. Çünkü on parçadan dördünü kullanmış. Bu dördü toplayıp buraya yazdık. Toplam parça sayısını da topladık. Buraya yazdık. dört bölü onunu kullanmış. Ahmet'in elinde şöyle bir karton var. Ahmet elindeki kartonu yüz eş parçaya böldü ve on beş parçasını arkadaşlarına verdi. Bunu şekilde gösterelim. Burası Ahmet'in yüz parçaya böldüğü karton. on beş parçasını boyayıp arkadaşlarına verelim. Arkadaşlarına vereceğimiz parçaları boyayalım ki belli olsun. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bunların hepsini boyayalım. Hemen hızlı bir şekilde boyuyorum.
Bunların hepsini boyadık. Peki bunu ne şekilde ifade edeceğiz? Bütünü kaç parçaydı? Hatırlıyor musunuz? Bütünü yüz parça değil mi? Hepsinin kaç parça olduğunu aşağıya yine yazdık. Yukarıya da seçip arkadaşlarına vereceklerini, yani boyadıklarımızı yazacağız. Burada da on beş parça var. O seçtiklerimizi de on beş ile gösteriyoruz. Bunu şimdi okuyalım. Yüzde on beş. yüz parçadan on beşini ayırıp arkadaşlarına verecek. Şimdi de bir sayı belirttiğimiz zaman bunun kesir kadarını bulmayı öğreneceğiz. Bir çokluğun birim kesir kadarını bulurken topluluktaki nesne sayısını kesrin paydasına böleceğiz. Sonra da bulduğumuz sayıyı kesrin payı ile çarpacağız. Bu örnek üzerinde buradaki bilgiyi kullanalım. Bakalım nasıl yapacakmışız. yirmi tane şekeri olan Ali şekerlerin beşte birini arkadaşlarına verdi. Ali arkadaşlarına kaç şeker verdi? Sayımızı önce payda kısmına böleceğiz. yirmiyi bu şekilde bölelim. Payda beşte, yirmiyi beşe böleceğiz. yirmiyi beşe bölersek cevabımız dört olur. Bulduğumuz sayıyı kesrin payı ile çarpacağız. Şimdi de bulduğumuz dördü bu kesrin payı ile çarpacağız. Yani dört çarpı bir. dört kere bir dört yapar. Demek ki Ali bu kadar şekeri arkadaşlarına vermiş. Arkadaşlarına kaç şeker verir diye sormuştuk. Şimdi onun kaç olduğunu bulduk. dört tane şekeri arkadaşlarına verecek. on iki elmanın dörtte biri kaç elma eder? Hemen sayımızı payda ile bölüşeceğiz. Yani on ikiyi dörde böleceğiz. Bulduğumuz sonucu bir ile çarpacağız. on ikiyi dörde bölersek cevabımız üç olur. üç kere dört on iki yapar. on ikiden on iki çıkarsa sıfır kalır. Bulduğumuz sonuç üç. Şimdi üçü bir ile çarpacağız. üç çarpı bir eşittir üç yapar. Demek ki dörtte biri üç elma yapar.
yirmi dört çileğin altıda biri kaç çilek yapar? Hemen sayımızı yani yirmi dördü altıya böleceğiz. Bölelim onu. yirmi dört bölü altı. ikide altı yok. yirmi dörtte altı dört defa var. dört kere altı yirmi dört yapar. Çıkarma işlemini yapıyoruz. dörtten dört çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Bulduğumuz cevap dört. Ama dördü de buranın payıyla çarpmamız gerekiyor. Burada çarpmayı yapalım. dört çarpı bir eşittir dört. Şimdi cevabımızı bulduk. Demek ki yirmi dört çileğin altıda biri dört çilek yapar. Diğer sorumuzu çözelim. otuz beş kalemin beşte biri kaç kalem yapar? Artık kuralımızı biliyorsunuz. otuz beşimizi paydaya böleceğiz. Payla çarpacağız. Hemen yapalım bunu da. otuz beş bölü beş. üçte beş yok. otuz beşte beş yedi defa var. yedi kere beş otuz beş yapar. beşten beş çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. Bulduğumuz sonuç yedi. yediyi getirip payla çarpacağız. yedi kere bir eşittir yedi. Demek ki otuz beş kalemin beşte biri kaç kalem yaparmış? yedi kalem yapar. Sevgili öğrencilerim, kesirler konusunu bitirdik. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.